Arkadaşlar merhaba. İş Bankası hesabı nasıl kapatılır? Bu videoda sizlere göstereceğim. Öncelikle İşCep'e giriş yapıyoruz arkadaşlar, internet bankacılığımıza. Giriş yaptıktan sonra bakın şu alt kısımda yuvarlak mavi bir tane ikon var. Ortasında üç tane yatay çizgi olan para aktarla ödeme yap arasında. Ona tıklıyoruz. Buradan beşinci sırada bulunan hesaplar kısmına tıklıyoruz. Bakın en alt kısımda sözleşme ve formlarım altında hesap kapat alanı var. Kapatmak istediğiniz hesap türünü seçiyorsunuz. Vadesiz hesabımı kapatacağım. Buradan arkadaşlar kapatılacak hesabınızı seçiyorsunuz. Hesap, hesabı seçtikten sonra devam tuşuna basıyorsunuz. Alt kısımda bulunan onayla butonuna bastığınızda arkadaşlar bu hesabınız kapatılacaktır. Umarım İş Bankası üzerinden, internet bankacılığı üzerinden hesap nasıl kapatılır? Bu videoda sizlere yardımcı olabilmişimdir. İzlediğiniz için de teşekkür ederim arkadaşlar.